Merhaba. Şimdi de sizlere ışığın her yöne yayıldığını bir deneyle göstermeye çalışacağız. Bunun için bir tane karton kutu, delik açmak için ucu sivri herhangi bir cisim ve bir ışık için el feneri veya herhangi bir ışık lazım olacak.
Volgende to patu dan notebook.
Rayonnent environnement sombre.
Mettons la lanterne à l'intérieur et pensons en allumant la lumière.
Her yönden delik açılan kutunun içine fener yerleştirdiğimizde ışığın tüm deliklerden dışarıya çıktığını gözlemleriz. Bu durum bize ışığın her yönde yayıldığını gösterir. İsterseniz deliklerden farklı şekillerde oluşturabilirsiniz.